Evet, Yeşil Ekonomi ile devam ediyoruz sevgili seyirciler. SAMPAŞ İcra Kurulu Başkanı ve Akıllı Kentler Platformu Başkanı Şekip Karakaya bizimle beraber. Hoş geldiniz Şekip Bey, ayaklarınıza sağlık diyelim.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, akıllı kentler kulağa hoş geliyor açıkçası. Bir taraftan da ürkütüyor. Yani bir şey akıllı olunca arkasında bir takım problemleri de beraberinde getirebiliyor. Şimdi bu Akıllı Kentler Platformu'nda ne yapıyorsunuz? Oradan bir başlayalım.
İzin verirseniz ben önce akıllı kentlerden hiç korkmayın diye başlamak isterim.
Peki.
Evet.
<laughs>
Akıllı olan her şeyden Türkiye'nin bir korkusu var ya, o anlamda söyledi Pınar Hanım.
Evet, o ön yargıyı yıkmak için özellikle ona takıldım.
Evet.
Akıllanmak, akıllandırmaktan yola çıkmak lazım. Kentler ciddi yaşam alanları. Türkiye gibi ülkelerin de temel sorunu kentlerin akli açıdan bir takım noksanlarının olması. Çünkü biz klasik anlamda beklendiği gibi bir sanayi devrimi yaparak, fabrikalaşarak kentleşmedik. Biz bir şekilde ülkenin bir yerinden başka bir yerine, onun da gerekçesini biraz sonra arz ederim izin verirseniz, göç ederek kentleştik. Köy ekonomilerini kaybettiğimiz için kentleştik. Yani tarımsal faaliyetler, ekonomik faaliyetler olamadığı için, tarım üzerinde müthiş bir nüfus baskısı olduğu için, Türkiye ortalaması 55 kişidir. Bir hektarda 55 kişi çalışıyor.
Evet.
Anlaşılsın diye mukayese için söylüyorum. Amerika'da bu rakam 3 kişidir. Dolayısıyla biz evimize ekmek götüremedik köylerde. Şehirlerde altın arayabiliriz diye, taşı toprağı altındır diye kandırılarak bir yerlere gitmeye başladık. Onun için bizim kentleşmemiz akıldan ari, akıldan yoksun bir kentleşme oldu. Özellikle Güneydoğu olaylarından sonra da çok büyük öbekler ülkenin bir yerinden bir yerine gitmeye başladılar akın akın. Hiçbir birikimleri olmadan, gittikleri kentlerin ortalamalarına bir pozitif katkı yapma şansları da olmadan. Bunu onlar adına eleştirel bir şey için söylemiyorum ama bir tespit.
Ama tespit, durum bu.
Dolayısıyla oluşturduğumuz kentlerde biz farkında olmadan varoşlar, gettolar da birlikte oluştu. Öyle olduğunda ne trafik sorunumuzu çözebildik, ne sağlık sorunumuzu, ne eğitim sorunumuzu. Şehrin bir yerinde oturan bir çocuğu minibüslere doldurup, o da çok daha yeni bir gelişim, minibüs olanağı sağlamış olmak. Şehrin çok başka bir kesimine ilkokul okusun diye götürdük. Çünkü bir planlama yapamadık. Her şey geldiğinde bizi de facto, fiili bir takım durumlarla karşı karşıya bıraktı.
Evet. Yakaladım. İnsanlar evlerini de öyle yaptılar, değil mi?
Onun için kesinlikle,
Yani evlerini de başını sokabilecek damlarını da öyle yaptılar. Yani.
kesinlikle. Dünyadaki gelişimin tersine böyle olunca siz bir gün o noktaya bir fiili durum gibi, bir enstantane gibi bir fotoğraf çekip biz böyleymişiz diye bakarak neleri daha değerlendirilebilir, daha paylaşılabilir bir hale getirirsiniz.
İnsan odaklı bir yönetim anlayışınız varsa ki öyle olmalı, onların ihtiyaçlarını hangi kültürel seviyede, hangi sosyal katmanda olurlarsa olsunlar nasıl anlarsınız, ve nasıl yanıt verirsiniz? Akıllandırmadan anlatmaya çalıştığımız bu esasen. Çok basitçe insanların yaşamdan beklediklerini katılımcı bir yaklaşımla kendilerini yönetenlerle interaksiyon, etkileşim geliştirebilecekleri bir yapının gelişmesini, kentte ne var ne yoksa müthiş bir envanterle yönetenlerin önüne bak arkadaş, yönettiğin kentte bu kadar insan yaşar, bu kadarı kadındır, bu kadarı erkektir, bu kadarı sakattır, bu kadarı hastadır, bu kadarının kronik problemi vardır, bu kadarı önümüzdeki yıl ilkokula başlayacaktır, bu kadarı internet alanı istemektedir, bu kadarı kendisini deşarj edebilecek yeşil alanlara muhtaçtır gibi ciddi bir envanterden bahsederiz esasen.
Evet.
Kentlerin akıllandırılmasından murad ettiğimiz budur, kastettiğimiz budur. Türkiye böyle bir süreç yaşıyor şu anda. Süratle yaşıyor, hızlı yaşıyor. Tabii bütün bunları böyle bir makette yapmıyorsunuz, bir yaşam alanında yapıyorsunuz. Söz gelimi siz sabah evinizden çıktığınızda kapınızın önüne bir çöp dökülmüşse artık onu hemen birilerine bildirip, hatta fotoğrafını çekip bildirip, bak arkadaş sen beni yönetiyorsun, gel bu çöpü buradan al.
Biz de akıllandık yani.
Bir daha da Türkiye'nin birçok yerinde çok şaşılacak bir şey söyleyeceğim. Bu tip uygulamalar Avrupa'nın birçok kentinden çok daha ileride.
Hı.
Teorik olarak ya da teorik lafı çok oturmaz, kendisini değerlendirdiğinizde ama entegratif bakarsanız problem odur zaten. Devlet organizasyonları ile yerel organizasyonların bu konuda hemhal olmaları, beraber aynı yere bakarak çözüm geliştirme kültürleri henüz gelişmedi.
Hı hı. Hı hı.
Bunu söylemek lazım. İstanbul'da bir belediye başkanı, yani çok kişisel bir belediye başkanı çok vizyonlu birisi ise böyle bir çözüm geliştirebilir. Geliştiren birçok belediye başkanı var. Bir başkası geliştirmezse hiç kimse gelip arkadaş bak yerel yönetimin, yerelde yönetim yapmanın temel şartı budur demez. Yani henüz standartlar tam oturmuş değil ama Türkiye yaşam alanlarını ayağa kaldırmaya çalışıyor, çalışmalı.
Bir de şöyle bir tarihsel gelişim yaşıyor muyuz şu anda? İnsanlar biraz önce bahsettiğiniz şekilde kentlere geldiler ama hep bir gün döneceklerini varsaydılar. Yani bu kenti sahiplenmediler. Kentle bir türlü uyum sağlanamadı. Ama şu günlerde, şu dönemde artık kentlerin bir parçası olduklarını, bu dolayısıyla da işte bu kentte dikilecek bir ağacın, yapılacak bir parkın, yapılacak bir sokağın kendileriyle ilgili olduğunu yavaş yavaş hissetmeye, fark etmeye başladılar. Ve bu anlamda akıllı kentlere daha çok ihtiyaç duymaya başladılar diyebilir miyiz? Bu çok abartılı mı olur?
Yani hayır hayır, son 30 yılda ben sohbetlerimizde de etrafıma şey söylüyorum. Olan biten her şeyi Türkiye'nin kentleşme sürecine bağlayın. Olan biten her şey kentlerde olur.
Kentler olduğu için, kentleşmeye başladığımız için interaksiyon çok gelişti. Bir şeyleri sorgulamaya başladık. Tabii bunu destekleyen katalize faktörler de var. Bilişim teknolojilerindeki inanılmaz gelişmeyi de bu birbirinden haberdar olma, yapılanları doğru anlama ve birlikte yapma kültürünün de gelişmekte olduğunu görüyoruz. Çok doğru bir tespit. Dolayısıyla ama bu tespitin bir tarafı var. Onunla alakalı sizinle aynı görüşü paylaşamayabilirim şu anlamda. Köylerden kentlere gelenler aslında sanki hep köylerine geri dönmek ister gibi görünmekle birlikte hiçbir köyden gelen kente geldikten 6 ay sonradan itibaren köyüne dönmek istemedi.
İstemedi.
Çok enteresan. Biz Adana'da,
6 ayda döndü döndü, dönmedi.
evet, çünkü şehirler çok ciddi olanaklar veriyorlar. Sihirleri var şehirlerin. Güzel vitrinleri var, güzel caddeleri var, elektrikler var, ışıklar var. Yani sizi hayata bağlayacak birçok faktör var. Adana'da böyle bir anketleme yaptık. 2000'li yılların hemen öncesinde ben o zaman bir vakıf yönetiyordum. Orada Güneydoğu'dan gelen kardeşlerimizle birebir görüşmeler yaptık. Siz geri dönmek istiyor musunuz diye. Oturduk konuştuk, konuştukça aşağı yukarı yarım saat her birisi ne kadar mutsuz olduğunu, ne kadar entegre olamadığını, ne kadar itildiğini, kalkıldığını, kakıldığını, iş bulamadığını, ne kadar çok sıkıntı yaşadığını anlattı bize. Son soru, peki dönmek ister misiniz? Hatta soruyu da biraz rüşvetle de besledik. Tabiri caizse şeyli konuşuyorum, espri olsun diye söylüyorum. İşte gideceğiniz zaman her tarafı da düzeltsek dedik. Yani mezranız yine aynı mezra olmasa, oraya bir takım güzelleştirici unsurlar getirsek gider misiniz? %3'ü evet dedi. Arta kalanlar evet demediler. Bakın çok ciddi bir probleme böylece siz parmak basmış da oluyorsunuz. Köye gelenler 6 ay sonra sanki o kentte doğmuşlar gibi davranmaya başlıyorlar. Hak talep etmeye başlıyorlar. Çok doğal olarak. Yani biz mezradan geldik. Orada elektrik yoktu, olanaklar yoktu, hijyen yoktu, o yoktu, bu yoktu. Buraya geldik, Allah'a şükredelim. Yani sonuçta bir 40 metrekare de olsa,
Peki Şekip Bey, kentselleşiyor muyuz? Yani kentli olmayı başarabiliyor muyuz? Yoksa o zihniyetimiz yine köyden geldiğimiz zihniyetimiz devam ediyor mu bizim kentlerde?
tabii bu birçok bakımdan bakılması gereken ve her birine farklı yanıt verilmesi gereken bir şey soru, komplike soru. Evet, kentleşiyoruz. İnsanların bir bölümü ekonomide başarı kazandıkça yaşam seviyelerini yükseltiyorlar. Apartmanlara geçiyorlar.
Simgesel anlamda söylüyorum bunu. Fakat kültürümüzü kent kültürü ile değiştiremediğimiz için, bu bir sosyolojik vaka, geldiğimizde kendi yurttaşlık haklarımızı koruyarak, kendi geleneklerimizi koruyarak, asimile olmaktan bahsetmiyorum, o anlamda söylüyorum. Bize bir kent kültürü verilemediği için biz kentlerin öbeklerinde kendi kültürlerimizi yaşıyoruz.
Hı hı.
İstanbul'a bakın, bunu görürsünüz. Giresun'un Alucra diye bir ilçesi var. Nüfusu 9.000.
Çok iyi biliyorum.
İstanbul'da yalnızca Beyoğlu Belediyesi'nin sınırlarında 60 bin Alucralı var. Ve onlar Giresun'un Alucra'sında yaşıyor gibi yaşıyorlar. Ama değişiyorlar.
Hı.
Tabii bu motor, bu toplumsal motor bizim hayatımızdaki gibi çok süratle değişmiyor. Bir kaygan zemin üzerinde yavaş yavaş kendi ekseni dönerek ama her defasında bir transformasyon yaşayarak, biz nesillerin değişmesi diyoruz buna. O anlamda Türkiye değişiyor.
Bu kentsel dönüşüm mesela bu değişimi hızlandıracak bir motivasyon sağlayabilir mi ki?
Daha önemli bir bu sorunun eğerle başlayan bir cevabı var.
Yani çok konuşuyoruz yani.
Eğer biz kentsel dönüşümü sadece deprem riski olan, afet riski olan alanların yıkılması ve yerlerine depremde yıkılmayacak binalar yapmak gibi algılarsak hayır.
Hayır.
Eğer biz yeni bir yaşam kültürü oluşturmak için interaksiyonu, yani etkileşimi, yurttaşlık haklarının daha öne çıkmasını sağlayıcı, iletişim anlamında insanların her türlü dertlerini anlatabileceği bir yapılanmayı da beraberinde getirerek, tabii ekosistemi doğru kurarak, yeni bir takım faunalar yaratarak, yeni bir takım yaşam alanları yaratarak, insanların eğitim haklarını söz gelimi hemen yanı başlarına alabilecekleri bir yapıya giderek, yeniden planlayarak, yani bir çağdaş kent nasıl oluyorsa rekabetçi.
Nasıl oluyor? Siz somutlandırır mısınız?
Yani Şekip Bey o kadar güzel anlatıyor ki böyle hani anlatırken çok güzel, kulağa da çok güzel gelen pembede bir tablo olarak nitelendiriyorum bunu.
Ha.
Şimdi mesela İstanbul'a bakacak olursak İstanbul bir bina çöplüğü içerisinde. Yani kentsel dönüşümün çok belki acil olması gereken ama olabilmesi için neredeyse imkansıza yakınmış gibi bir görüntüsü var. Yani sizin anlattığınız her şey çok güzel ama icraata geldiğimiz zaman bunu yapabilecek miyiz?
Hiç öyle değil.
Yani büyük kentlerden bahsediyorum, yine büyük şehirlerden. Yani iş yapmaya gelince ne kadar yapılacak?
Buna bir ek somut.
Somutlaştıralım. Hemen Cem TV'nin yanındaki birçok kentsel dönüşüm alanından yola çıkarak somutlaştıralım.
Evet.
Ben buraya gelirken birçok yerde burada yerinde kentsel dönüşüm vardır diye o yerinde kavramın da altını çizin. Yani evinizi yıktığımızda mümkün mertebe yıktığımız yerde ya da yere yakın bir yerde yaşayacaksınız. Komşuluk haklarınızı koruyacaksınız.
Tamam ama o kentsel dönüşüm mü, bina değişimi mi? Yani biz biraz bina değişiminden bahsediyoruz.
İşte arz ediyorum.
Şehresini güzelleştiriyoruz.
Depreme karşı dayanıklı yapıyoruz ama yine aynı tarzımızı devam ettiriyoruz. Yani bu yerinde dönüşüm, kentsel dönüşüm mü orada?
Ettiriyor musunuz, ettirmiyor musunuzu demin ayırmaya çalıştım. Ettirmeyen birçok belediyenin uygulamasını ben biliyorum. Birçok kentsel dönüşüm projesi İstanbul'dan da örnek verebilirim. Başka şehirlerden de. Bir tane söyleyeyim mesela. İstanbul'da Ok Meydanı şu anda kentsel dönüşüme hazırlanıyor. Ben projeyi gördüm, maketlerini gördüm. Eğer çünkü bütün dünya çapında bir konturla, yarışmayla kentsel dönüşümden sonra Ok Meydanı nasıl olacak tasarlanıyor aylardır. Ben de işin içinde fiili uygulayıcılardan birisiyim. O projeyi gerçekleştirdiğinizde şöyle bir alan görüyorsunuz Ok Meydanı'nın yerinde. Müthiş bir ticaret aksı, birkaç kilometre giden, o ticaret aksının Marmara tarafına bakan yerlerinde meskenlerin yerleştirildiği, çok büyük yeşil alanların olduğu, yoğunluğun olmadığı, yani metrekare başına inşaatın zannedildiği gibi abartılı bir şekilde yoğunlaştırılarak topraktan daha çok rant elde etmenin düşünülmediği, projeyi bildiğim için söylüyorum, bir alan oluşturuluyor. Orada %45'i donatıya ayrılmış. Bu şu demek, %45'i toplam alanın yeşil alan olarak ayrılmış demek. Türkiye'nin birçok yerinde, Beyoğlu'nun, Bayrampaşa'da, Vatan Mahallesi'nde, burada Gazi Osman Paşa'da yeni dönüşüm alanlarında da felsefenin bu olduğunu biliyorum. Adana'da, Çukurova'da, İskenderun'da, Antakya'da, Gaziantep'te. Bakın hikaye, mesele şu. Siz o alanları ilan ettirdikten sonra, burası kentsel dönüşüm alanı dedikten sonra ya şöyle yapıyorsunuz. Hemen buralara bir yeni binalar çıkalım. Kaç bin hak sahibi vardı? Şu kadar. Onlara hak sahipliği için evlerini verelim ücretsiz. Müteahhit de buraya gelsin diye ona biraz da imkan verelim. Kat karşılığı gibi düşünün. Ya böyle yapıyorsunuz, benim tarif ettiğim böyle değil. Benim tarif ettiğim, gel buraya arkadaş, bak bu kadar bir alan. Git şimdi bir proje geliştir. Bu projede benim yurttaşlarımın yaşam alanlarını, alışveriş alanlarını, meydanlarını, eğitim tesislerini, inanç sistemleri için gerekli her türlü uygulama alanlarını, kocaman bir göleti, uzun bir yeşil alanı tarif et bana.
Okullar.
Orada insanlar yaşadıklarında söz gelimi alışveriş alanı bir aks olsun ki, yani bir alışveriş merkezi düşünme. Bir alışveriş aksı düşün, etrafına da çok güzel, insanlar hiç para harcamak zorunda kalmadan oturabilecekleri alanlar oluştur. Çocuklarını alsınlar, geçsinler, yaya alanlar oluştur. Engelliler için sıfır engel sistemini getir. Yaşlılar için akıllı evler yap.
Onları fotosellerle takip et. Onların başına bir şey geldiğinde bir sağlık merkezinde bir alarm çalsın hemen. Biz şimdi bunu Türkiye'de iki yerde uygulamaya başlıyoruz. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Ya böyle yapacaksınız, yani insan ihtiyaçlarına yola çıkacaksınız.
Bunun ekonomik karşılığı var mı peki?
Var tabii.
Var.
Var tabii. Kentsel dönüşüm kendisini karşılayabilen bir projeler dizini. Yani herkes soruyor, diyor ki ya bu proje neresinden baksak, ben hesapladım. Tevazu ediyor bir takım rakamlar. 400 milyar dolarlık bir 20 yıllık şeyden bahsediyor. Bana göre kentsel dönüşümün sonunda bu ülkenin bütçesi kadar, daha doğrusu gayri safi milli hasılası kadar para gidecek 20 yılda. Gidecek ama o kendisini ödeyecek. Ya da sistemi böyle ikame etmeli bu sistem. Yani ne demek bu? O kadar güzel projeler geliştirmelisiniz ki oraya yatırımcılar koşmalı, gelmeli. Nereden? Dünyanın her tarafından. Ben söz gelimi Gazi Osman Paşa'da, Eyüp'te, Beyoğlu'nda, Küçükçekmece'de, Bakırköy'de kentsel dönüşüm yapıyorum dediğimde adam hesabını tamamen ekonomik şartlara uygun yapmalı. Ben oraya gitsem, bir 10 milyar dolar fon götürsem, yatırsam oradan dönüş olarak işte metrekaresi şu kadar bin dolardan şey satabilirim. Bu kent için söylüyorum bunu, artık bu kent bir dünya kenti çünkü. Böyle dendiğinde yani 600-800 milyar dolardan bahsediyoruz 20 yılda. 20 yılda 600-800 milyar dolar harcadığımızda 7 milyon evi yıkmış olacağız. Yerine 7 milyon ev koyacağız. 7 milyon evde 30 milyon insanın hayatını etkileyeceğiz. Bunları yaparken eğer biraz önceden beri anlatmaya çalıştığım şekilde ekonomik alanlar oluşturabilirsek, iş yerleri oluşturabilirsek, insanların evlerinin dışında da yaşayabilecekleri bir alanlama yapabilirsek, aşağı yukarı bu 40-45 milyon insanın hayatını etkileyecek, şehirler güçlenecek. Ankara'ya ihtiyaç bu anlamda kalmayacak. Her ay Ankara ne kadar para gönderirse o kadar yönetebiliriz, o kadar idare edebiliriz demeyeceğiz artık. Bunun çok büyük bir önemi var. Demokrasinin de gelmesinin temel şartlarından birisi. Zaman zaman uvunuyoruz yani. Ya ne olacak geleceğimizde? Gelecek kentlerde. Kentler yaşam alanları. Ankara'daki adam hala İstanbul'un hangi mahalle, İstanbul'u bırakın, Mersin'in bilmem ne mahallesinde ilkokul yapılıp yapılmayacağına karar veriyor olamaz artık. Onları bilimle ölçeceksiniz. Kent bilgi sistemleriyle ölçeceksiniz. Yaşayan nüfusa bakacaksınız. Doğdukları evden, oturdukları evden okula kaç adım atmaları çok, çok.
Dünyada örnekleri var mı?
Şimdi yeni moda Barcelona öyle.
Barcelona'da yapıldı herhalde, değil mi? Evet.
Şimdi İspanya'da bir kent kuruldu. Estander diye tamamen sıfırdan akıllı kent kuruldu. Sayın Ulaştırma Bakanı ile bir yerde aynı toplantıda birlikte olduk. Ben akıllı kentler, akıllı kentler diyorum. Sayın Bakan dedi ki ya Şekip Bey'i dinleyince kentler akılsız mı ki diyoruz dedi. Evet, kentler andavallı dedi. Şimdi yeniden akıllanacak dedi. Celal Bey, bu konuyla alakalı çok kısa bir şey daha altını çizmiş olmak için, düşündürmek için söylemek istiyorum. Biz Cumhuriyet'ten sonra zorunluluklardan ötürü, bunu da asla eleştirel bazda söylemiyorum, coğrafi tabanlı bir kalkınma politikası izledik. Öyle yapmak zorundaydık.
Nereden en kısa dönüş alabileceksek, en az yatırımla en yüksek katma değeri sağlayabileceksek oraları kalkındırdık. İstanbul ve çevresi Körfez, biraz Adana, biraz İzmir, biraz Bursa. Onun için bütün Türkiye kendi yerlerinde gelişemeyecekleri düşüncesiyle buralara inanılmaz şekilde göç ettiler. Bugün burada 14-15 milyon insan yaşıyor. Gündüz nüfusuyla birlikte her 100 liralık ekonomik faaliyetin, Körfez dahil söylüyorum, 55 lirası her gün bu şehirde dönüp duruyor. Ama ben size bir fecaatten bahsedeyim. Bu şehir toplam 30 yıl içindeydi. 15 yılı geçti. Önümüzdeki 15 yıl içerisinde ama belki yarın müthiş bir deprem tehlikesiyle karşı karşıya. Biz bütün her şeyimizi bu şehre yatırıyoruz. Bayburtlu'ya bir olanak sağlayamıyoruz ki sen gelme İstanbul'a, burada yaşa. Kendi ekonomini geliştir. Kendi uyaranlarını, kendi dinamiklerini ayağa kaldır. Senin arıcılık yapmak gibi bir şansın var. Arıcılık yaparsan 22 bin nüfusla Türkiye'nin en zengin kenti olursun. Demeyi becermek yerine böyle yaptık. Artık şimdi bu mazeret kalkmış olmalı. Türkiye coğrafi eksenli kalkınamaz. Türkiye'de Muş'un da ekonomik potansiyeli var, Bayburt'un da var, Tunceli'nin de var, her tarafın var. Bütün mesele bizim tercihlerimizi oraların kalkınması için önceliklerle döşemek, bezemek. Artık Ulaştırma Bakanı'nın deyimiyle bilişim otobanları var. Bilişim otobanları varsa lojistik var. Lojistik varsa Türkiye'nin herhangi bir yerinin başka bir yerden farkı yok artık. Değil mi?
Şimdi bir izleyicimiz Kazım Çiloğlu diyor ki bu kadar süper uyanık siyasilere ve müteahhitlere sahip bir ülkede akıllı şehirler yapmak ne mümkün? Ama küçük arsalara akıllı ve kocaman binalar yaparak akıllı paralar kazananlar o kadar çok ki. Şimdi İstanbul bu kadar çaresiz bir şehir oldu. Şehri koruyacak TMMOB tüm gelirlerini yok edip çökertiyoruz. Son hançer köprü ve havalimanı beynine saplarken biz hala ismiyle uğraşıyoruz. Artık İstanbul'da akıl mı kaldı diye sormuş.
Çok güzel sormuş. Ama yine şehri kurtaracak bir makamdan bahsetmiş. Şehri kurtaracak olanlar şehirde yaşayanlar. Çok güzel bir tepki koymuş. Bu tepkiyi örgütlemeli, çoğaltmalı. Herhangi bir kuruluşun, yani TMMOB'ye ne yapıldı ne yapılmadı ile tarif etmek yerine bu şehirde yaşayan birisi olarak koyduğu bu hassasiyetle ayakta alkışlıyorum.
Herkes kendi mahallesini sahip.
Bu tespitini her tarafta paylaşmalı, herkesle paylaşmalı ve bunu örgütlü yapmalı. Yani netice alıcı davranış şekli budur bana göre. Ama tespit çok yerinde. Peki bir yerlerde bozulma oluyorsa, bozulma olduğunda o bozulmayı yaşayanlar bizlersek, belki de o bozulmanın gerekçelerinde bizler varsak, o değerli okurumuzu tenzih ederek söylüyorum. Bizler varsak, bizler ne yapıyoruz? Sorunlarımızı çözsün diye başkalarına ihale ediyoruz. Acayip bir ihaleci mantığımız var bizim. Hep şikayet ederek, ama o sorun gündeme geldi, masanın üstüne konduğunda bu sorunun sahipleri biz de olsak bunu başkası çözsün diyoruz. Başkalarının himmetine muhtaç olduğunuzda onun ne yapacağına ilişkin bir tercih hakkınız kalmaz.
Böyle bu tepkide olduğu gibi herkes çıkmalı. Sebebinde kendisinin olduğu sorunların çözümünü de kendisi yapmalı.
Evet.
Bu ülkenin karşı karşıya kaldığı sorunlardaki tek çözüm noktası budur. Yani birilerimizin yaşamı izleme hakkı yok. Ya oynayacağız ya kenarda kalacağız.
Güzel bir ifade.
Başkaları oynuyorsa topa nasıl kafa vurup avuta nasıl attığına hayıflanırken böyle mi vurulur be kardeşim demeyeceğiz. Daha iyisini vurabiliyorsak biz ineceğiz sahaya.
Çıkıp çıkıp vuracağız.
Bu kadar basit. Bu kadar basit.
Şimdi bu sahaya inme noktasında son dönemde somut şeyler tartışılıyor. İşte Taksim'deki Gezi Parkı, işte Kadıköy'de Çırpıcı Çayırı'nın yeşil alan olarak sanıyorum olacak yani o da.
Evet.
Kent merkezlerinde dev parklar, büyük parklar yapma anlayışı, bu sizin dediğiniz anlamdaki kentsel dönüşümle örtüşebilir mi önümüzdeki süreçte? Yani vatandaş sahaya inip biraz böyle bizim alanımız daha büyük olsun oynamak için diyebilir mi?
Tabii ki. Tabii ki bakın. Sonuçta yurttaşlar nasıl bir yaşam istediklerini kendileri kararlaştırıyorlar. Bilerek ya da bilmeden. O tercihlerini ortaya koyuyorlar. Bir gün o tercihler gerçekleşiyor. Bu sürecin ne kadar hızlı ya da ne kadar yakın olmasının gerekçeleri arasında eğitim var, işte sanayileşme sürecini doğru yaşıyor olmak var, akıllanmak var, bilgi toplumunun gereklerini doğru anlamak ve onun gereklerini doğru yapmak var. Çok uzun bir tartışma konusu. Ama şöyle düşünüyorum. Bir meseleyi bir tarafından değerlendirdiğimizde o meselenin sonuçlarını, o meselede yakaladığımız bulguyu hayatın bütün alanlarına çoğaltarak, bütün alanlarla özdeşleyerek sanki her şey öyleymiş gibi bakmayı hayatın olağan akışına çok aykırı buluyorum. Yani bir yerde çok büyük bir hassasiyet gösterdiğimizi düşünüyoruz. Ben somut konuşayım, böyle lafı çok çarpıtmayı sevmem. Gezi Parkı'ndan bahsetmeye çalışıyorum. Bir tarafta böyle bir hassasiyet koyuyoruz. O hassasiyetin ilk birkaç günlük bölümünü eğer insanlar doğru kavrayamıyorlarsa onlara hakikaten üzüntüler ifade etmek lazım. O hareket müthiş bir hareket. Gençlerin böyle birdenbire doğaçlama çıktığı bir şeyler söylediği bir hareket. Onun için bu sözlerimin tamamını o kutudakileri bir kenara koyarak söylüyorum. Ama bu ülkede o kadar çok çarpıklık, o kadar çok düzeltilmesi gereken mesele var ki ben aynı şeyin, reaksiyonun Türkiye'nin çok daha önemli meselelerinde hiç dikkate dahi alınmadığını görüyorum. Bu çok çarpık bir şey. Yani bir taraftan yapılan bir davranışı müthiş bir saygıyla karşılasanız da bir taraftan iyi de falan yerde 3 ağaç değil orman yanıyor, orman yakılıyor. Ciğerleriniz paramparça ediliyor ve siz orada hala böyle bir sistemi toplumsal bir refleksle yaşamdan çıkaramıyorsunuz. İnsanlar koşuyorlar, canhıraş 20 bin hektar gidiyor, 10 bin hektar gidiyor, 5 bin hektar gidiyor. O zaman oturup soruyorsunuz kendinize. Bu tepki böyle bir elegan, entelektüel tepkide mi kalmalı? Ya da Ya da bu kadar entelektüel nitelikte bir tepkinin toplumun bütün ihtiyaçlarını, bütün beklentilerini karşılama şansı olabilir mi? Bu çok önemli. Bunu herhangi bir mülahazayla söylemiyorum. İnanın içimden geldiği gibi söylüyorum. Yani yaşam çok açık ve net bir şekilde tekrar tekrar söylüyorum.
Anladım.
Sizin kendinizden başlayarak ben diye söze başladığınızda kendinizi paramparça etmenizden, nefsinizi paramparça etmenizden başlıyor. Bunu yapamadığınız zaman sahtekar oluyorsunuz ya da en azından çok şey bir kavram kullanmış bir kavram, inandırıcı olmuyorsunuz.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Çok sizi dinlemek, evet gerçekten çok,
Entelektüel bir sohbet oldu yani. Herkesin bir yapacağı şey var. Yani benim çıkardığım şey o söylediğin. Yani evet, evet.
Hayatı izlemek yerine oynamak gerekiyor. Çok kısa hayat.
evet çok çok teşekkür ediyoruz Şekip Karakaya.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Tekrar görüşürüz inşallah. Bir kez daha sizinle program yapmak isteriz gerçekten.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olunuz.
Beni konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Saygı sunuyorum hepinize.
Çok teşekkür ederiz. Efendim bizden de bugünlük bu kadar. Yarın yine aynı saatte beraber olacağız diyelim. Hoşça kalın.